Çok şey öğrendim Geçen üç yıl boyunca Alkasında uyumayı bir anzanın Üst katında çocukluğum Kağıttan gemiler yaptım kalbimden Ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı Aşk diyorsunuz Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca Hava dökülmüş yerlerine yüzümün Büyük bir aşk yamadım Hayır Yüzüme nur inmedi Yüzüm nura indi bayım Gözyaşlarım bitse Tesbih tanelerim vardı Tesbih tanelerim bitse Gözyaşlarım Saydım insanın 99 tane yalnızlığı vardı Aşk diyorsunuz ya Ben İstemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı. Ben acılarımın başını evciman telaşlarla okşadım bayım. Bir pardösüm bile olduğu içinde kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşktan anlar bayım. Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehirimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Ben işte Miraç gecelerinde bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkeme kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Bir ters bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için Bırakmak o kadar kolay olmasa Gerektiğini düşünmüştüm Kimi gün Öylesine yalnızdım Derdimi annemin fotoğrafını anlattım Annem Ki beyaz bir kadındır Ölüsünü şiirle yıkadım Bir gölgeyi sevmek ne demektir Bilmezsiniz siz bayım Öldüğü gece Terliklerindeki izleri okşadım çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya. İşte orada durun bayım. Islak unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı, aşk bilir yalnız. Didem Madak.